Haydi bakalım klinikte bir günüm başlasın. Şimdi kliniğe gidiyoruz.
Kanki oraya kadar niye gittin?
Özür dilerim ya, evin önüne kadar gelemedim.
Ben özür dilerim aşkım benim. İyi ki varsın.
Laboratuvarımızı açıyoruz. Şimdi fırınımızı da açayım. Arkadaşlar klinikte bugün müsait olan odaları sizlere tek tek göstereceğim. Evet, Sayın Profesör Doktorumuz, endodontistimiz Ertuğrul Ercan sabah hasta kabulüne başlamadan önce ufak bir fal keyfi yapıyor. Patronumuz ve diş hekimimiz Özcan Akbudak kendisinin odası. Eksiksiz bir şekilde yerli yerinde tüm malzemeleri. Hemen yan tarafta diş hekimimiz Banu Tercan'ın odası var. Bu kısımda da Profesör Doktor pedodontistimiz Türksel Dülgergir'in odası. Bu odada yalnızca çocuk hasta bakılıyor kendisinin olduğu günlerde. Ve canım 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 doktorum diş hekimi Neriman Karakaş'ın odası. Arkadaşlar bu odayı size detaylıca anlatmıştım. Link bırakacağım. Bankomuz, Türkan ablamız, tatlış hasta danışmanımız Nazlı Hanım. Suyunu aldı gidiyor. O halde haydi biz de kahvaltı yapalım.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Normal video çekmek daha kolay. Vlog zor. Yan tutunca iğrenç çıkıyorum. Bu da Büşra. Gel kahvaltımızda eşlik et bize. Selin de bize katıldı. O da bizim Türkan ablamız.
Merhaba.
Ay, merhaba. Arkadaşlar laboratuvarda hekimlerin provasını yaptığı altyapıları artikülatöre alıyorum. Opak sürülmesi gerekenler varsa opak sürüyorum. Örnek burada bir tane opağımız var. Bu pişti ama şu anda ısısı yüksek. Soğumasını bekliyorum. Eğer yapabiliyorsam tek kron çalışıyorum. Bu henüz bitmemiş hali. Arkadaşlar genel olarak klinikteki görevim protez takibini yapmak. Gelen işleri listelemek, bütün asistanların görebileceği şekilde yazmak. Daha sonrasında <laughs> güldürme beni. Daha sonrasında şurada bir protez dolabımız var. Bunu düzenli tutmak ve gelen işleri buraya tabaklara kağıtları ile birlikte hazırlayıp koymak. Ve burada da yine detaylı bir şekilde iş takibi yapmak. Buraya hasta isimlerini yazıp daha sonrasında işin hangi teknisyene gönderildiği ve altyapısının ne olarak geldiği, hangi tarihte geldiği ve aşamaları tek tek yazıyorum. İkinci kliniğimizin şubesi Antep'te olduğu için orada da bazen bize gönderilen işleri ve bizdeki olayın bittiğini buraya yazıyoruz.
Tabii bu kadarla sınırlı değil. Tüm ölçüleri dökmek, opak sürmek, gerekirse tek kron çalışmak veya laboratuvarda olabilecek her şeyi, gece plağı, bas plak, kaşık, her türlü işleri de yapıyorum. Burada ölçüler var. Bunları sürekli dolu tutuyorum. Bu sert alçı, bu da daimi ölçülerde döktüğümüz alçı. Burada sıcak su buharı var. Bununla birlikte geçici yaptıktan sonra geçicinin içerisindeki mumları gidermek veya kron içlerini temizlemekte kullanıyoruz. Burada vibrasyon aleti var. Bununla ölçü dökümünde işe yarıyor bu. Kaşığı bunun üzerine oturtuyorum. Sonra vibrasyonu açıyorum. Daha sert şeklinde çalışan var. Bir de bir tık daha hafif çalışan var. Bunun üzerinde hava kabarcığı kalmamak için vibrasyonla birlikte bazen ölçü döküyorum. Burada bir telefonum var. Banko ile iletişim kuruyorum. Onlar bana hastanın işinin gelip gelmediğini soruyorlar. Ben de listemden ismi alıyorum ve gelip gelmediğinin bilgisini veriyorum. Ona göre de hastanın randevuları oluşturuluyor. Şimdi yemek yeme vakti. Gidiyoruz. Şurada böyle kahvemizi ve çayımızı aldığımız mutfağımız var. Depolarımız. Burada yıkanan üniformalarımız, giyinme odamız. İniyoruz. Burada benim bazen oda küçük olduğu için yan yana çalışamadığımız durumlarda geçicileri yapmak için kullandığım masam. Burada total parlatmak için cila motorumuz. Burada da acıkanlar. Benim yemeğim burada. Arkadaşlar bugün cumartesi olduğu için gün erken bitti. Bu saatte çıkış yapıyoruz.
Vlog çekmek aslında çok becerebildiğim bir şey değil ama elimden geldiği kadar size klinik içerisinde müsait odalar oldukça göstermeye çalıştım. Normalde çok yoğun bir klinikte çalışıyorum. Ama bugün cumartesi, sadece 2 hekim çalışıyor ve kliniğimiz çok sakindi. O yüzden vlog çekmek istediğim gün mecburen bu oldu. Bundan sonraki videolara yine öğretici olarak devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.